Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesine devam edeceğiz. Sıvı çözeltiler ve çözünürlük tarama testi ikiyi, yani derişim birimleriyle ilgili olan testimizi çözeceğiz. Burada kullandığımız testin P D F'i açıklama kısmında var. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Yine önceki ve sonraki videolarda açıklama kısmındaki oynatma listelerinde mevcut. O videolara da oradan erişebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım. Şöyle biraz büyütelim. Şöyle daha rahat görebilelim. Birinci sorumuz bakın ne diyor? Derişimi kütlece yüzde otuz olan iki yüz elli gram sodyum klorür çözeltisi hazırlayabilmek için kaç gram sodyum klorür katısı gerekir? Bu çok kolay bir soru. Şimdi kütlece yüzde otuz ne demek? Yani kütlesinin yüzde otuzu sodyum klorür demek. Yani burada şöyle uzun uzun şunu yapabilirsiniz. Efendim işte yüz gramda otuz gram varsa iki yüz elli gramda kaç gram vardır da diyebilirsiniz. Oran orantı da yapabilirsiniz. Ya da benim daha çok tercih ettiğim şu. iki yüz ellinin yüzde otuzu sodyum klorürmüş. Dolayısıyla iki yüz ellinin yüzde otuzunu almak iki yüz elli ile yüzde otuzu çarpmakla olur. Aslında buradaki işlem de yine buraya geliyor. Aynı yere geliyor. Aynı işlem yapmış oluyorsunuz ama burada daha kısa şekilde yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla hız bizim için önemli. Ne kadar hızlı sonuca ulaşırsanız tabii ki o kadar değerli. yirmi beş kere üç kaç yapar? yetmiş beş yapar. Demek ki burada kaç gram? yetmiş beş gram sodyum klorür varmış. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Derişimi kütlece yüzde yirmi olan yüz yirmi gram potasyum klorür çözeltisi hazırlayabilmek için kaç gram su gerekir? Şimdi az önce tuz istiyordu bizden. Şimdi de ne kadar su olduğunu soruyor. E şöyle yapacağım ben. Ne kadar tuz olduğunu bulacağım. Değil mi? Yine yüzde yirmi, bakın aynı mantık. yüz yirmi gram. Yani yüz yirminin yüzde yirmisini bulacağım. Bakın yüz yirmi çarpı yüzde yirmi. Kaç yapar bakalım, şöyle sadeleştirdim. on iki kere iki kaç? yirmi dört gram yapar. yirmi dört gram potasyum klorür gerekiyor bana. Çözeltinin tamamı ne kadar? yüz yirmi gram. O zaman diyorum ki ben yüz yirmiden yirmi dördü çıkartırsam ondan dört çıktı, altı kaldı. birden iki çıkmaz, on birden iki çıktı, dokuz. Demek ki burada bana ne lazım? doksan altı gram su lazım. Bunu şöyle de yapabilirdiniz bakın. yüzde yirmisi bunun potasyum klorür ise, bakın arkadaşlar şöyle biraz daha pratik düşünüp daha kısa da olabilir. yüzde yirmisi şöyle yazalım. yüzde yirmisi potasyum klorür ise yüzde kaçı sudur? yüzde sekseni sudur, öyle değil mi? Yani ikisini yüzde tamamlayacaksınız ya, yüzde sekseni sudur. E çözeltinin tamamı yüz yirmi. Demek ki o zaman ben yüz yirminin yüzde seksenini alabilirim. Şöyle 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 gitti. on iki kere sekiz kaç yapar? doksan altı gram yapar.
Devam edelim. Üçüncü sorumuz der ki kütlece yüzde onluk yüz elli gram şeker çözeltisine kütlece yüzde otuzluk yüz elli gram şeker çözeltisi ilave ediliyor. Oluşan yeni çözeltide yüzde kaç şeker içerir demiş. Şimdi şöyle arkadaşlar, her bir çözeltide ne kadar şeker var bunu ayrı ayrı hesaplayacağız. Şimdi şöyle yüz ellinin yüzde onunu hesaplayacağız. Aslında çok basit ama biz gene de işlemle gösterelim. yüz elli ile yüzde onu çarpıyorum. Şöyle sadeleşti, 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 sadeleşti. Kaç kaldı? on beş kaldı. Demek ki ilk çözeltide on beş gram şeker var. Değil mi? Sonra yüz ellinin yüzde otuzunu alacağım diğer çözelti hesaplayabilmek için. Diyeceğim ki yüz elli çarpı otuz bölü yüz diyeceğim. Bakın yine iki tane gitti. on beş kere üç kaç yapar? kırk beş gram şeker yapar. Şimdi dikkat edin. Birinci çözeltiden on beş gram şeker geliyor. İkinci çözeltiden kırk beş gram şeker geliyor. Biz ne yapıyorduk? Çözünen maddenin kütlesini üste yazıyorduk. on beş artı kırk beş bölü toplam kütleyi de aşağı yazacağım. yüz elli gram. yüz elli gram daha kaç yapar toplam? Onu şöyle artı ayrı ayrı gösterelim. Bunu yüzle çarparsam da yüzdesini bulmuş olacağım. on beş kırk beş daha kaç? altmış. yüz elli yüz elli daha kaç? üç yüz çarpı yüz. altmışı üçe böldüm. Kaç çıkar arkadaşlar? Demek ki kütlece yüzde yirmilik bir çözeltiymiş. Dördüncü sorumuz. beş bin gramlık etil alkol su karışımında etanolün derişimi iki P P M'dir demiş. P P M neydi? Milyonda kısımda arkadaşlar. Normalde yüzde değil de milyonla çarptığımız zaman bulduğumuz değer buymuş. Buna göre karışımda kaç gram etanol vardır? E, kaç gram etanol vardır? X gram olsun mu? Peki X gram etanolün kütlesini toplam kütle beş bine bölüp bunu da on üzeri altı ile çarptığımız zaman kaç yapacakmış? iki yapacakmış. Şimdi P P M hesaplaması yapılırken biz normalde bakın çözünen maddenin kütlesi bölü toplam kütle çarpı yüz diyorduk. O bize yüzdesini veriyordu. Eğer yüzle değil de on üzeri altı ile çarparsak o zaman da milyondasını veriyor. Mesela bunu bin ile çarparsanız bindesini verir. Aynı şey yani. Milyonla çarptığım için milyondasını veriyor. İşlem tamamen bu. Buradan sonra bunu yürütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın iki, burada beş bin var. beş bini şöyle karşıya atalım isterseniz. Şöyle beş bin burada olsun. Bu gitsin buradan. on üzeri altıyı da ne yapacağız? Buraya böleceğiz. Yani aşağıya yazacağız. on üzeri altı olarak. Şimdi iki kere beş bin kaç yapar yukarıda? Arkadaşlar x eşittir iki kere beş bin. Şöyle. Siz tabii ki çok daha pratik de yapabilirsiniz bunu. Ama biz bazı arkadaşlarımız için bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi on üzeri altıyı açalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dikkat edin şimdi. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ne oldu? bir bölü yüz kaldı arkadaşlar. bir bölü yüz neye eşittir? Tabii ki on üzeri eksi ikiye eşittir. Nasıl yani hocam? Şöyle yapalım bakın. bir bölü yüzü ne olarak yazarsınız siz? on üzeri iki olarak yazarsınız. on üzeri iki yukarıya çıkarken ne olarak çıkar? Eksi iki olarak çıkar. on üzeri eksi iki veya bir bölü yüz neye eşittir? Direkt zaten seçeneklerde üssü olarak değil de böyle gördüğünüz gibi virgüllü sayı olarak vermiş. yüzde bir yani sıfır virgül sıfır bir olmuş oluyor. A seçeneği. Hemen şöyle yapalım. Evet, beşinci sorumuza geldik. Diyor ki on üç damla çözelti bir mililitre gelmektedir. Bakın bu bilgi on üç damlası bir mililitre gelmekteymiş. iki ton su içerisine altmış beş damla etil alkol ilave edilerek seyreltik bir çözelti hazırlanıyor. Hazırlanan çözeltideki alkol derişimi kaç P P M'dir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi şöyle. Burada yine çözünen maddenin kütlesini, ki burada bana öz kütlesini de vermiş. Öz kütlesini verdiğine göre D eşittir M bölü V'den benim neyini bulmam gerekiyor? Buradaki alkolün kütlesini bulmam gerekiyor. E kaç mililitre olduğunu bulacağım. Şimdi on üç damlası altmış beş mililitreymiş. Bu sefer oran orantı yapalım. Bakın on üç damlası şöyle şurada yazalım. bir mililitre ise altmış beş damlası kaç mililitre yapar? E kaç mililitre yapar? Bunun tam beş katı. Demek ki beş mililitre yapar. Hacim kaçmış arkadaşlar burası? beşmiş. Yoğunluk kaçmış? sıfır virgül sekizmiş. Şöyle yazıyorum bakın sıfır virgül sekiz eşittir M bölü beş yazıyorum. sıfır virgül sekizde de beşi çarparsam kaç yapar? Buradaki kütle dört gram yapıyormuş. Yani benim elimdeki etil alkol dört grammış. Şimdi diyorum ki etil alkolün kütlesi bölü toplam kütle. Toplam kütle ne kadar? iki ton su diyor. Şimdi burada tabii size şu lazım. bir ton bin kilogram. Peki bir kilogram bin gram değil mi? O zaman bir ton ne olmuş oluyor arkadaşlar? bin kere bin yani bir milyon gram olmuş oluyor. Bakın buna dikkat edin. E bir milyon gram uzun uzun yazmaktansa şöyle yazabilir miyim? bir ton demek ki on üzeri altı grammış. Bu daha kolay oldu. Benim işimi kolaylaştırdı. O zaman iki ton su ne yapar? iki çarpı on üzeri altı gram yapar. Bakın üstteki gramdı ya. Burada dikkat etmemiz gereken bu. Üsttekini gram yazıyorsak alttakini de gram yazmamız gerekiyor. Yani üsttekini gram, alttakini ton, üsttekini gram, alttakini kilogram yazamayız. Sadeleştirmesi için ikisinin de biriminin aynı olması gerekiyor. Çarpı on üzeri altı P P M sorduğu için bana kaç P P M diyor ya. on üzeri altı. E on üzeri altılar giderse dört, iki gider. Yukarıda ne kalır? iki kalır demek ki iki P P M'miş. Cevap C seçeneği.
Altıncı sorumuz yoğunluğu verilmiş. bir buçuk litre olduğu verilmiş. yüzde onluk denmiş potasyum hidroksit çözeltisi için. Kaç mol potasyum hidroksit vardır? Şimdi bir kere bizim bir formülümüz vardı hatırlıyorsanız. Neydi? Şöyle onu bir yazalım isterseniz. Denizde yüzen on manken. Bu bana neyi veriyordu? Molaritesini veriyordu. Ben bu formülde yerlerine koyduğum zaman molaritesini bulacağım. Daha sonra hacmini biliyorum. Bakın hacmini biliyorum. E, hacmini biliyorsam da molariteden mol sayısını bulabilirim. Şimdi öz kütlesi neymiş? bir virgül on ikiymiş. Şöyle yerlerine koyalım onları. bir virgül on iki çarpı yüzdesi kaçmış? onmuş. Bakın bu on zaten formülde var. Bölü mol kütlesi kaçmış? Çözünen maddenin elli altıymış. Kaç yapar bu? on kere on yüz. bir virgül on iki ile yüzü çarparsam yüz on iki yapar. Bölü elli altı. O da ne oldu? iki molar olmuş oldu. Şimdi benim çözeltim iki molar. Formülümüz neydi? Molarite formülümüz N bölü V. Mol sayısı bölü litre cinsinden hacimdi, değil mi? O zaman iki eşittir mol sayısı bölü e, hacim ne kadar? Gördüğünüz gibi bir buçuk. O zaman mol sayısı iki kere bir buçuk yani üç mol olmuş oluyor. Cevabım C seçeneği. Ve yedinci soru. altmış gram tuz ile iki yüz mililitre çözelti hazırlanıyor diyor. Çözeltinin öz kütlesi bir virgül iki gram bölü mililitre olduğuna göre kütlece yüzde derişimi kaçtır diyor. Bir kere bana ne lazım? Şöyle altmış çözünen, çözünen maddenin miktarı bu. Bölü toplam kütle diyeceğim. E, toplam kütle ne arkadaşlar? Onu nereden bulacağım? D eşittir M bölü V'den bulacağım. Nasıl yani? E, iki yüz mililitre olduğunu biliyorum ben hacminin. Bakın hacim iki yüz değil mi? Bölü M eşittir. Kaçmış yoğunluğu? bir virgül ikiymiş. bir virgül iki. O zaman M bir virgül iki ile iki yüzün çarpılmasıyla bulunur. Şöyle yapalım. bir virgül iki yüz çarpı bir virgül iki çarpı iki yüz değil mi? O zaman kaç olur? Ee, bir virgül iki iki yüz kırk oluyor değil mi? Tabii iki yüz kırk oluyor. Yani on iki bu on iki bölü ona eşit. on iki bölü on çarpı iki yüz derseniz on iki çarpı yirmi olur. Artık o işlemi bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Matematik. iki yüz kırk gram. Çözeltimizin kütlesi kaçmış? iki yüz kırk gram. Bak toplam kütleyi yazıyorum buraya. Çarpı yüz ne olur? Şimdi buradan kim kimi ne yapar? Şu ikisi gider. Şu ikisi sadeleşir. Aşağıda dört kalır. yüz bölü dört de kaç yapar? yirmi beş yapar. Demek ki çözeltimiz kütlece yüzde... Heh, bulamadım zannettim de artan sıraya göre yazmamışız bunları. Evet, bu yanlış <laughs> olmuş. Yani şöyle artan sıraya göre yazınca şuraya falan denk gelmesi gerekiyor. Neyse, cevabımız yüzde yirmi beş. Yine işlem hatası varsa yorumlardan yazarsanız çok sevinirim. Sadece işlem hatalarını değil tabii ki arkadaşlar. Yorumlar bizim için çok kıymetli, çok değerli. Ee, ne kadar çok yorum olursa bu videolarda o kadar çok insana ulaşıyor. Aboneliğiniz de çok önemli. Tabii ki yorumlarınız da çok önemli. Yani yoruma bir nokta bile bıraksanız bizim için çok kıymetli. Öyle söyleyeyim size. Hani illa bir şeyler yazmanız gerekmiyor.
Diyorlar ki hocam siz yorumdan para kazanıyor musunuz falan. Öğrencilerin en çok sorduklarından bir tanesi bu. Hayır, yani biz yorumdan para kazanmıyoruz ama bu yorum ne kadar çoksa bu video o kadar çok insanın önüne düşüyor. Ve o kadar çok insan izliyor. İşte o zaman para kazanıyoruz. Yani para kazanmaksa mesele, işte o zaman insanlar izlediği zaman ancak kazanabiliyoruz. Ama dediğim gibi burada tabii esasen daha çok insana ulaşmak olduğu için bu çok önemli. İçme suyundan alınan iki yüz gramlık numune içerisinde on üzeri eksi dört mol kalsiyum iyonu bulunmaktadır. Alınan numunede kaç ppm kalsiyum iyonu bulunmaktadır? Yine aynı muhabbet. Çözünen maddenin kütlesi bölü toplam kütle diyeceğiz. Şimdi şunu yazalım şöyle bakın. Toplam kütle kaç? iki yüz gram. Buradaki paya ise benim neyi yazmam gerekiyor? Ne kadar maddenin çözündüğünü yazmam gerekiyor. E on üzeri eksi dört mol demiş. Bakın bana kütlesini vermemiş. Şimdi molden kütleye nasıl geçiyorduk? N eşittir M bölü M A formülüyle geçiyorduk. on üzeri eksi dört eşittir M bölü kalsiyum mol kütlesi kaçmış? kırkmış. O zaman M eşittir kırk çarpı on üzeri eksi dört. Böyle bırakalım mı? Bu zaten sadeleşecek şimdi, göreceksiniz. Çözünen maddenin kütlesi kırk çarpı on üzeri eksi dört. Bakın bu da ne? Gram. Çözünen maddenin kütlesi bölü toplam kütle çarpı on üzeri altı bana neyi verecek? P P M'i verecek. Şuradan gramlar birbirini götürsün. Silelim gramları. Kalabalık yapmasın boşu boşuna. Şimdi şu sıfır bunu götürdü. Değil mi? Şimdi burada ne oldu arkadaşlar? dört bölü yirmi oldu. dört bölü yirmi değil de bunu şöyle yapalım isterseniz. Aşağıya on yapalım. Hesaplama kolaylığı olsun diye. on olursa yukarısı kaç olur? iki olur. Çok güzel. Şimdi iki çarpı on üzeri altı bölü on. Şimdi bu da ne olur arkadaşlar? on aşağıdaki on aslında on üzeri bir. Değil mi? Yukarıya ne olarak çıkar? on üzeri eksi bir olarak çıkar. Şöyle düzenlersek iki var. Şu. Bunu yazdım. on üzeri eksi dört var. on üzeri eksi dört çarpı on üzeri yukarı çıkarken ne oldu? O da on üzeri eksi bir oldu. Çarpı on üzeri altı oldu. E şimdi üstlerini toplayacağım. on üzeri eksi dört, on üzeri eksi bir daha on üzeri eksi beş yapar. on üzeri altı kaç yapar arkadaşlar? on yapar. on kalır. Değil mi? on üzeri bir kalır yani. on üzeri bir de ona eşit. Dolayısıyla kaç olmuş olur? yirmi. Şöyle yazalım da şekilli olsun. yirmi P P M olduğunu bulmuş olduk canlar. Bundan sonra ne var bakalım şöyle beraber sizinle bu ders notlarında. Kazanım kavrama testleri var. Mutlaka çözün. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı, okullarda ücretsiz dağıttığı testler. Onun için çok kıymetli arkadaşlar. Mutlaka çözmenizi nacizane tavsiye ederim. Benim kanalımda bunların tamamının çözümü de var. Ondan sonra da koligatif özelliklerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Başarılar dilerim.